Bu millet, bu büyük millet sizlere kucağını açtı ve sizden beklentisi, yine söylüyorum, burada çok başarılı bir şekilde tahsilinizi tamamlanız, tamamlamanız ve ülkelerinize gidip memleketinize, milletinize hizmet etmeniz. Ama bir beklentimiz var, o da hakkımızdır zannediyorum. Bizlerle gönül bağınızı kesmeyin. Bizlerle muhabbetinizi eksik etmeyin. Burada tanıdığınız Türkiye'li ya da diğer uluslararası öğrencilerle de irtibatlarınızı hayatınız boyunca koparmayın. Biz sizinle tanışmaktan, ben Y T B'deki arkadaşlarım adına da söylüyorum ve kendi adıma söylüyorum. Biz sizinle tanışmaktan, Türkiye'deki bütün akademik kadroda sizlerle birlikte eğitim faaliyetleri yürütmekten son derece memnunuz, mutluyuz. İyi ki varsınız, iyi ki Türkiye'yi tercih ettiniz, iyi ki buradasınız ve hepinize bu programın ve bu bundan sonraki programların hepinizin gelişimine, akademik gelişimine ve Türkiye ile olan ilişkilerine katkı vereceğine olan inancım tamdır. Bu vesileyle emeği geçen gerek Yazarlar Birliği'mize, gerek Uludağ Üniversitemize ve Osman Gazi Belediye'mize ve emeği geçen tüm hocalarıma en derin saygılarımı, hürmetlerimi ve şükranlarımı bildiriyor. Huzurlarınızdan saygıyla ayrılıyorum. Sağ olun, var olun.